DyorEX Kripto Para Borsası'ndan herkese merhabalar. Ben Emre Yıldız. Bugün on dokuz Eylül Cuma günü bir kripto analiz programımızda tekrardan sizlerle birlikteyiz. Ee, herkesin merak ettiği ve riskli varlıklarla beraber kripto para piyasasında dört gözle beklediği A B D Fed faiz kararını çarşamba günü akşam itibariyle açıkladı ve beklentiler dahilinde yirmi beş baz puanlık indirim gerçekleşti. Bir önceki e, faiz dört nokta elli iken şimdi dört nokta yirmi beşe olarak gerçekleşti ve şu an içerisinde e, özellikle biliyorsunuz ki kripto para piyasasında bu indirim beklentisi artmıştı ve kripto para piyasası bu da bunun da fiyatlanmasını almıştı ve sonrasında beklenen yükseliş de gerçekleşmediğini söyleyebiliriz. Özellikle yüz on yedi ve yüz on altı bin bandında sabit kalan Bitcoin'de şu an özellikle e, yorumlamalar da artık negatif yönde yapılmaya başladı. Özellikle yatırımcıların beklediği yükselişin gerçekleşmemesiyle birlikte bir düşüş beklentisine girildi ve şu an içerisinde yavaş yavaş satış hamleleri gerçekleşmeye başladı ve özellikle sabah saatlerinde bizim yüz on yedi bin dolar bandında başladığımız Bitcoin'de şu an yüz on altı bin dört yüz bandına kadar gerilediğini görebiliyoruz. Aslında bu süreç şu an içerisinde birazcık daha beklentilerin çok yükselmesinden kaynaklı aslında. Burada özellikle dominansın bir anda patlak vermesi doğal olarak burada sektörde de yatırımcıların beklentileri karşılıksız kaldı. Ve şu an içerisinde aslında bu benim gözümde bir düşüş değil. Ee, sadece burada özellikle yatırımcılar birazcık daha Bitcoin'de e, bir düşüş senaryosu bekliyor. Özellikle büyük yatırımcılar tarafında bir düşüş bekleniyor. Ve bu da özellikle maksimum düşebileceği yüz on dört bin seviyesi olur. Ve burada büyük ihtimalle bir alışlar gerçekleşecek ve sonrasında hızlı bir yükseliş bekleyeceğiz. Bizim halen yükseliş öngörümüz devam etmekte. Evet, faiz kararından sonra beklenen bir yükseliş hamlesi gerçekleşmedi ama önümüzdeki bugünlerde biz daha da hızlı ve daha sert bir yükseliş bekleyeceğiz ve yeni bir A T H seviyesi gerçekleş-, gerçekleşecek önümüzdeki hafta. Bunu net bir şekilde gördüğümüzü söyleyebiliriz ve ilk etapta gerçekleşecek A T H seviyesi ise yüz yirmi beş bin dolar seviyesi olacaktır. Ethereum tarafına gelecek olursak, Ethereum tarafı özellikle şu an E T F'ler kanadında kurumsallarda birazcık girişler düşmeye başladı. Yani evet, pozitif girişler almaya devam ediyoruz ama yükselişi tetikleyecek oranda bir giriş olmuyor. Bu da doğal olarak fiyat açısından olumlu olarak etkilenmediğini söyleyebiliriz. Birazcık daha girişlerin kurumsallar cephesinde bu sermayenin artması lazım. Sermayenin artmasıyla birlikte Ethereum tarafında zaten artık önünde bir yükseliş engeli gözükmüyor. Bu E T F'ler kanadındaki kurumsal sermayelerin artmasıyla birlikte artık beş bin dolar Aşan bir Ethereum fiyat hareketini göreceğimizi de belirtmiş olalım. Özellikle e, bu dönemde en çok olumlu yükseliş yapan AVAX'tı. Biliyorsunuz ki bizim beklentimizin en yüksek olduğu altcoin'lerden bir tanesi. Her ne kadar yatırımcılar bu noktada beklentilerini tamamen artık e, ortadan kaldırsalar da bizim beklentimiz her daim devam ediyordu ve devam da edecek. Artık burada kritik bir virajdayız AVAX tarafında. İlk etapta bizim istediğimiz yirmi sekiz dolar bandını aştı ve şimdi ikinci en önemli seviyemiz olan ve psikolojik direnç seviyesi gören otuz beş dolar bandı. AVAX özellikle bu seviyede açtıktan sonra artık çok hızlı bir şekilde Solana, Litecoin gibi altcoin'leri tekrardan takip edecek ve bunlarla yarışmaya devam edecek ve eski günlerine de dönmeye başlayacağını da söyleyebiliriz. Özellikle sadece burada önemli olan buradaki yükseliş sonrası bir kayıp yaşamaması, burada güçlü bir reaksiyon göstermesi lazım ve otuz beş dolar bandını da kırması lazım. Bunu kırdıktan sonra zaten çok kısa zaman diliminde elli dolar seviyelerine kadar yaklaşan ve özellikle burada çok hızlı bir ivmeyle beraber artık e, iki bin yirmi beş yılı bitmeden yüz dolar bantlarını aşan bir AVAX hareketi göreceğiz. E, Litecoin'e gelecek olursak da son olarak da Litecoin'de özellikle yüz on bin ve yüz yirmi bin bandı arasında akümüle sürecini devam ettiriyor. Burada önemli olan nokta neydi bizim için? yüz on dolar bandının kaybedilmemesiydi ve şu an içerisinde bunu da istikrarlı bir şekilde koruduğunu söyleyebiliriz. Özellikle otuz bir Ağustos itibariyle bu seviye kaybedildi ama hızlı bir şekilde tekrardan kazanıldı ve kademeli bir şekilde bakın yükseliş gerçekleşti ve yüz on dolar bandından uzaklaşmayı başardı. Artık bizim tekrardan burada bizim yükselişi bekleyeceğimiz yine önemli seviyelerden bir tanesi yüz yirmi altı dolar seviyesi. Özellikle ilk etapta bunu kırdı ama maalesef burada birazcık psikolojik bir direnç seviyesi gördüğünü söyleyebiliriz. Psikolojik direnç seviyesinden dolayı burada doğal olarak birazcık e, akümüle süreci e, uzun sürecek. O yüzden burada önemli olan buradaki pozitif senaryosunu hızlı bir şekilde gerçekleştirmesi lazım. E, bunu yaptıktan sonra da hızlı bir reaksiyonla beraber yüz elli dolar bantlarına kadar yükselen e, bir e, Litecoin fiyat hareketi görmüş olacağız. E, bugünkü analiz programımızda da bunları değerlendirmiş olduk. Sizlerin de merak ettiği altcoin'ler varsa bir sonraki yayında sizler için değerlendirmiş oluruz. E, şu an için artık e, kripto para piyasasında yükseliş senaryolarını yavaştan beklemeye koyulmamız lazım. Özellikle bu hafta sonu birazcık yatay bir hareket olacak ama sonrasında haftaya pozitif bir açılışla beraber güzel bir yükseliş senaryosuna tanık olacağımız bir haftaya gireceğimizi de belirtmiş olalım. Bugünlük bu kadar. Artık söyleyecek bir şeyimiz kalmadı. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.